Hristiyanlık bir din olarak <laughs> düşünmediğim için diğer genel olarak e, evet, çünkü saptırılmış bir inan diğer dinler adı altında saptırılmış olduğunu düşünüyorum.
Ya insan her şeyi zehirler. Şöyle hani bundan beş yüz yıl öncesine bakarsak e, işte Roma Katolik Kilisesi kadınları yakmış mesela hani. Bu o zaman yapılan şeyler. O zaman yapılmış şeyler, hatalar ama şu anki mesela e, Papa'ya bakıyoruz. Gayet alçak gönüllü, gayet insanlara iyi yaklaşıyor. Ya en absürt örneğini veriyorum, anladın mı? Hani ilk aklıma gelen örnek. Zamanında savaşlar yapılmış, kendi din kardeşi olan insanlar bile, aynı dine mensup olan insanlar bile savaşmışlar. Bunu Tanrı mı yaptı? Hayır, insan yaptı. Çünkü başta olan egolarımız, kibirlerimiz yüzünden e, insan karmaşıklaştırdı bu olayı.
Dinler her şeyi zehirliyor aslında. Yani bir şey gibi düşün, temiz bir bardak suyu gibi düşün. Ve biz on, Tanrı bize bunu verdi ve biz ona bir damla zehir kattık günah işleyerek. Ve din bize diyor ki ona şeker at, iyi olacaksın. E biz şeker atıyoruz, atıyoruz ama asla zehir gitmiyor. Sadece tatlandırıcı gibi bir şey oluyor. Yani zehirleyici.
Zehirler. Bir kere Tanrı'ya yaptığınız işlerle şartlar sunarlar. Şu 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 standartları yerine getirseniz cennete, şu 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 standartları yerine getirmezseniz cehenneme girersiniz der. Yani bu standartları bir insanoğlunun yerine getirmesi mümkün değil. Ama Hristiyanlıkta öyle değil. Sadece ona iman etmek yeterli. Onun adını yüceltmek yeterli. Rab ve kurtarıcı olarak İsa Mesih'i görüp onun izlediği yolu takip etmek yeterli.
Dinler her şeyi zehirliyor mu? Tabii ki bütün dinlerin içinde iyi ve kötü taraflar var. Dindar insanların içinde iyiler ve kötüler var. Maalesef insanlar bazen dinlerin kötü olduğunu, dinlerin insanları öldürdüğünü, dinlerin zarar verdiğini düşünüyorlar. Fakat tarihte e, dinsiz devletlerin, dinsiz yapıların ne kadar çok kötülük yaptıklarına bir baksalar, aslında kötülüğün dinlerden ya da Tanrı'dan değil, insanın kendi egolarından geldiğini görebilecekler.
Merhaba, bugünkü sorumuz dinler her şeyi zehirliyor mu? iki bin onda Toronto'da o zamanın önde gelen ateistlerinden Christopher Hitchens ve eski İngiliz Başbakan Tony Blair, dinin toplum için iyi olup olmadığı hakkında tartışıyorlardı. Bu tartışmanın ortasında Christopher Hitchens muhteşem bir özlü söz sarf ederek ateist bakış açısını çok güzel bir şekilde özetledi. Dedi ki, din her şeyi zehirliyor. Din savaşlara yol açıyor, hoşgörüsüzlüğe yol açıyor, kabileciliğe, bağnazlığa ve bunun gibi her türlü kötülüğe yol açıyor. Din her şeyi zehirliyor.
Bunu bugün de hala sıklıkla duyuyorum. Peki bu iddiaya nasıl karşılık verebiliriz? Bence bu ifadeden Christopher Hitchens'ın yerleştirdiği din sözcüğünü çıkarıp onun yerine birçok başka sözcük de koyabiliriz. Mesela siyaset her şeyi zehirliyor. Siyasetin bugün dünyaya verdiği tüm bu zararlara bir bakın. Ya da para her şeyi zehirliyor. Açgözlülüğe, suça ve şiddete sebep oluyor. Veya bilimin çevreye yaptıklarına bakın. Bilim her şeyi zehirliyor. Bu liste böyle uzayıp gider. Buna devam ettikçe bir süre sonra esas gerçekle yüzleşirsiniz. Sorun bilim, siyaset, para ya da din değildir. Tüm bunlar dışarıda olan şeylerdir. Ama esas problem bana daha yakın olan bir şeyle ilgilidir. Problem bizimle ilgilidir. Rus romancı ve yazar Alexander Solzhenitsyn bir defasında şu cümleleri yazmıştır. Kötü ile iyiyi ayıran çizgi her insanın kalbinin ortasından geçer. Yani bir başka ifadeyle bu problemin kalbinde bir kalp problemi vardır. Yüreğimizin bozulmuş olduğu ve bizimle ilgili yanlış bir şey olduğu gerçeğiyle yüzleşmemiz gerekir. Bilim, din ya da siyaset gibi şeyleri alıp onları hem büyük iyilikler için hem de büyük kötülükler için kullanabiliriz. Ama bu içsel problemin farkına varmadığımız müddetçe dünya berbat bir yer olmaya devam edecektir. Ben sorunun insanın yüreğinde olduğunu işaret eden tek, sadece tek bir inanç sistemi, dünya görüşü ya da din biliyorum. O da İsa Mesih'in müjdesidir. İsa yeni bir bilgi, deneyim ya da dünyanın sorunlarının çözülmesi için uygulanması gereken yeni bir yasa getirmemiştir. İnsanların yüreklerini değiştirebileceği iddiasıyla gelmiştir. Bizlere yeni bir yaşam ve yeniden doğma fırsatını sunar. Kutsal kitabın bunu tanımlamak için kullandığı tabir yeni yaratılıştır. Bizi içeriden dışarıya doğru değiştirecek bir şey gelmediği sürece her şeyi zehirlemeye devam edeceğiz ve bunu biz yapıyor olacağız. Dolayısıyla bizi değiştirecek gücün yalnızca İsa'nın müjdesinde sunulduğuna inanıyorum. Bir sonraki soru ve cevapta görüşmek üzere. Hoşça kalın.